Atatürk'ü kimler sevmez? Birkaç güncel örnek vereceğim. Siz de bu örneklerden yola çıkarak kendi konumunuzu, yani durduğunuz yeri belirleyebilirsiniz. Bakın, A B D merkezli dijital yayın kuruluşu Disney Plus yaklaşık on milyon dolar harcanarak çekilen ve yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üçte yayınlanacağını duyurduğu Atatürk dizisini yayınlamama kararı aldı. Umarım bu karardan geri adım atılır. Nedeni ise Amerikan Ulusal Ermeni Komitesi'nin A B D'li senatörler aracılığıyla yapmış olduğu baskı. Yani son devletimizin kurucusuna akıl dışı iddialarla saldıran Ermeni lobiler, A B D'li senatörler ve bunu büyük bir coşkuyla yazan Yunan basını Atatürk'ü sevmez. İki. Devletimizin tapu seneti Lozan'a ilişkin bu son paylaşım ve daha onlarcası gösteriyor ki bölücü terör örgütü ve onun siyasi uzantıları Atatürk'ü sevmez. Üç. Kendine Mehdi, Atatürk'e Deccal diyen FETÖ elebaşı ve FETÖ üyeleri Atatürk'ü sevmez. Dört. Türk ordusu İstanbul'a girince İngiliz işbirlikçisi olduğu için hemen İngiliz konsolosluğuna sığınan, sonra da kaçtığı ülkede ben de aynıyla reddedip Türk'ü, attım üstümden en elim yükü, tevbe ya Rabbim tevbe Türklüğüme, beni Türk milletinden addetme dizeleriyle Türklüğünden utandığını açıkça beyan eden, Türklerin Araplaşmasını savunan son Şeyhülislam Mustafa Sabri'den beri dincilik, yani din tüccarlığı yaparak milleti Allah'la aldatmaya çalışanlar Atatürk'ü sevmez. Peki kim sever Atatürk'ü? Bağımsızlık benim karakterimdir diyenler sever. Küreselci emperyalizme ve onun yerli işbirlikçilerine karşı söz konusu vatansa gerisi teferruattır diyenler sever. Keşke Yunan galip gelseydi diyenler değil, ne mutlu Türk'üm diyenler sever. Yani bizler severiz.